Seni bilmem ama ben kararlıyım. Şu garip sevdadan cayalım gitsin. Bu aşkta senden çok ben zararlıyım. Bir kumar oynadık diyelim gitsin. İçimde bir his var benden pes diyor. Olmayan duadan ümit kes diyor. Madem ki bahtımız böyle istiyor. Kaderin emrine uyalım gitsin. Seninle burcumuz tutsaydı keşke. Aslanlar bir başka yengeç bir başka. Yarını olmayan hayırsız aşkı Ayrılık nikahı kıyalım gitsin. Farzet gibi rüya gördük ikimiz. Gerçekte bu hissi tanımadık biz. Böyle bir masal yaşamadık biz. Bir varmış bir yokmuş sayalım gitsin. Marifet feleğin elinden çıkmış. Dünyadaki başka bir terzisi yokmuş. Kerem'i aslıyı narine yakmış. Ateşten gömleği giyelim gitsin. Tiryaki gönlümde olmasın kuşkun. Tek sana müptela tek sana düşkün. Ardından bir rahat yakalım aşkın. Adını elveda koyalım gitsin.